Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Mutlu hafta sonları olsun. Umarım iyi bir hafta sonu geçiririz. Gerçekten hepimizin çok ihtiyacı var. Evet, cumartesi gününe geldik. Yine önümde sizin sorularınız ve yorumlarınız. Karşımızda da ekonomist Bayram Başaran. Hemen başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey, iyi hafta sonları.
Merhaba Ebru Hanım, iyi hafta sonları.
Evet, o zaman Osman Bey ile başlayalım. İlk izleyicimiz Osman Munar der ki, seçimi hükümetin kazanacağını nereden biliyorsunuz da seçimden sonra doğru politikalara geçmenin önemini anlamaya başladılar diyorsunuz, diyor Osman Bey.
Osman Bey galiba doğruyu söyledikleri çok doğru anlamamış veya ben doğru anlatamamışım. Ben hükümetin seçimleri kazanacağını bir şey söylemedim. Bir kere ben Ankara, bir kere öyle bir şey demedim.
Ya da kazanmayacak da demediniz. Evet.
Ben Ankara'da çeşitli taraflarla görüştüm. Çeşitli siyasi görüşler, partilerle, partilerin danışmanlarıyla görüştüm. Acaba kim ne düşünüyor seçim için ve nasıl politika izleyecek? Bizim önemli olan ekonominin toparlaması bizim açımızdan. Siyasi oyunlar başka bir şey. O bizim oyunlar bizim işimiz değil. Orada baktığımız zaman AKP'de danışmanlık yapan, etkin danışmanlık yapanlarla görüştüğümüzde AKP'nin içinden de şu an ortodoks politikalara dönüşle ilgili ciddi kavgalar var. Ciddi tartışmalar var. İşte vergilerin efektifiyeti konusunda mesela ÖTV'lerin toplam gelirler içindeki payının %2,5 oldu, vergilerin içinde 2,5 oldu. Ama bunun akaryakıtta azaltıldığı zaman enflasyon düşüşüne çok ciddi etkiler yapacağı gibi bir tarafta buna tamamen karşı çıkıyor. Çok ciddi şu an tartışmalar başlamış. Bunun bir faydası olmayacağı, kurla enflasyonun dengelenmesi gerektiği şeklinde görüşler çok ciddi anlamda sarayda ve bakanlıklarda dillendirilmeye başlamış. Şimdi bu önemli. Şimdi eskiden bunlar yok. Herkes yeknesaktı ama şimdi değil. Bu da ortodoks politikalara geçilmesi gerektiğini anlayan bir takımın olduğunu gösteriyor hükümet tarafında. Ne zaman geçir bilemem ama her kim gelirse gelsin, bir daha altını kalın kalın çiziyor. İster iktidar, isterse muhalefet iktidara gelsin. Ortodoks politikalar Temmuz'dan itibaren dönmek zorundalar. Yani ortodoks politika dediğimiz şudur. Yanlış algılanmasın. Ortodoks demek, kitaba uygun demek, bilime uygun demek. Kafana göre değil.
Hı hı.
Ortodoks politika yoksa bunun dini bir anlamı yok. Bunu herkes, bu benzetme, ortodoks politika demek benzetme demek. Sen liberal ekonomi politikaları uyguluyorsan bunun bilimine uygun hareket etmek zorundasın. Etmiyorsan başına bunlar geliyor. Evet, bir kere bu anlaşılsın. Dolayısıyla biz kalkıp da hükümet seçimi kazanacak, ortodoks politika dönecek de bir kelime etmedik, öyle bir imada da bulunmadık. Bir kere herkes bunu anlasın.
Hı hı.
Bizim için asıl olan şey ekonomideki gerçekleri doğruları anlatmak. O nedenle her kim gelirse gelsin, bir, Eğer mevcut iktidar kazanırsa ortodoks politikalara doğru geçilmesi karşısında ciddi bir kendi içlerinde muhalefet oluşmuş. Yani akla, bilime yönelik ekonomi politikalarına geçilmesi yönünde bir muhalefet oluşmaya başlamış. Bu iyi bir şey. Bazılarının kafalara bir şeyler düşmüş demek ki. Evet, ÖTV konusunda ben de onlarla hemfikirim. O analizleri gördüm. Mesela akaryakıtla ilgili. Ve öyle rakamlar uçuşuyor ki havada. Yani onu nasıl telaffuz edeceğimi bilemiyorum. Satılan akaryakıtın neredeyse 5'te 4'ü kaçak görünüyor. Çok enteresan rakamlar var gördüğüm analizlerde. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla o vergileri vesaire makul duruma getirip fiyatları aşağı doğru basarsan, ki özellikle mazot kullanımı %65-70'lerde Türkiye'de. Onu aşağı doğru basarsan o zaman fiyatlar aşağı geleceği için ne olur? Vergi, ÖTV kazancın düşer. Ama bunun toplam işte payı %2,5 ama bunun enflasyon etkisine baktığınız zaman çok daha önemli bir hale gelir. Enflasyonu daha da azaltırsın. Devlete katkısı, ekonomi politika katkısı daha da fazla olur. Ve oradaki kaybedeceğin 2,5 önemli miktarda öbür taraftan telafi edersin zaten.
Evet.
Kullanım da artacağı için. Dolayısıyla bunlar önemli göstergeler. Kamu maliyesinin birileri toparlanmasını istiyor. Bu bir tanesi, daha başka bir sürü çalışmalar var benim gördüğüm. Bana da okudukları bazı şeylerde ben de bakın şunu yaparsanız daha doğru olur diye fikirler verdim. Ama yapılan çalışmalar doğru. Yani bu, hepsi doğru değil. Mesela bu konuyla ilgili yapılan çalışma doğru. Bu da şunu gösteriyor. Ortodoks politikalara doğru gidilmesi gerektiğini, kamu maliyesinin yeniden düzenli toparlanması gerektiğini insanlar kavramaya başlamış. Bu iyi. Muhalefet de gelirse mutlaka ortodoks politikalar geçecek zaten. Onlarla da görüştük. Başka şansları yok. Bu politikanın sürdürülebilir hiçbir tarafı yok.
Evet.
Zerre kadar bir tarafı yok.
Evet.
Dolayısıyla bu Ankara kulislerinde kimler neler konuşuyor bunu aktarmaya çalıştık. Ama bunu iktidar yanlısı diye algılamanın bir mantığı yok. Herkesin bir oyu vardır.
Evet.
Kime isterse ona verir. Ama biz doğruyu göstermek zorundayız. Dolayısıyla ne konuşulduğunu biz şimdiden anlatmaya çalışıyoruz.
Evet. Umarım anlaşılmıştır.
Umarım da cevap olmuştur.
Cüneyt Bey'e geçelim. Cüneyt Atıcı diyor ki, Bayram Bey dolar başını alıp nereye gitti? Gösterin de biz de peşinden gidelim.
Cüneyt Bey bir kapalı çarşıyı ziyaret etsin. Orada doların nereye gittiğini görür. Doların şu an bankaların satışıyla kapalı çarşı arasındaki farkı %4.46. Bakın bir işlemde %4.46 para kazanıyorsunuz. Şimdi bir kere Cüneyt Bey sanıyorum bunu anlamak istemiyor. Cüneyt Bey 100 dolara 500 dolara bu parayı kazanamazsınız. Anlatabiliyor muyum? Kazanamazsınız. Ama ne yaparsınız? Böyle 50 bin dolar, 100 bin dolar, 150 bin dolar olduğu zaman çok ciddi paralar kazanırsın. Ben tasarrufu olmayanlar için onu söylemiyorum. Bir de bunun ekonomik gidişata etkisini anlatmaya çalışıyorum. Yanlış oldu. İkinci piyasanın yanlış oldu. Anlatmaya çalışıyorum. Ve önümüzdeki dönemde bu basıncın daha da artacağını söylemeye çalışıyorum. Ve bu da ekonomiyi daha da bozacak diyor. Cüneyt Bey sanıyorum bunu göndermiyor. Bir daha örneğini vereyim. Cüneyt Bey, dolar bankaların satışı 19.08-19.09 aralığında. Kapalı çarşının dolar alışı ise 19.13.47'de şu dakika itibariyle. Dolayısıyla aradaki fark %4.46.
Bir günde bir işlemde %4,46 kazanacağınız başka bir iş var mı? Sen hangisini istiyorsan onu yap o zaman. Hangi doları baz alıyorsan onu yap. Hangisi acaba gerçek ekonominin, reel ekonominin göstergesi? Ona bakın.
Evet.
Umarım yeterli cevap olmuştur ama şunu söyleyeyim. Ankara'da bir takım ekonomide şu an özellikle ekonomi yönetimiyle ilgili konuşuyorum. Siyasi taraf bizi ilgilendirmiyor. Cidden bir kargaşa var. Bazıları artık bu iş yürümüyor demeye başlamış. Danışmanlar, ekonomi danışmanları arasında ciddi sıkıntılar var. Bakanlıklar arasında da tartışmalar var. Onu da gördüm. Mesela Maliye Bakanlığı ile başka bir bakanlık, ekonomi gibi başka bakanlık arasında tartışma var. Çalışma Bakanlığı ile arasında, Ticaret Bakanlığı ise arasında da diğerleriyle tartışmalar var. Bunlar çok önemli. Bu demek ki birilerinin kafasına bir şeyler düşmüş. Doğru ekonomi politikalara doğru yönelin. Ortodoks politikalara dönmemiz lazım diye. Birileri artık canına tak etmiş anladığım kadarıyla.
Evet.
Umarım anlamış olurlar.
Umarız diyelim. Kuddusi Bey'e geçelim o zaman. Kuddusi Altındağ diyor ki, neden durmadan altın alıyor Merkez Bankası? Bunun amacı nedir? Hükümetin sıra dışı bir ekonomi politikası mı var? Sizin de bizim de bilmediğimiz neyi biliyorlar ki böyle bir ekonomi politikası izleniyor? Yorumlarınız nedir bu konuda diyor.
Şimdi Merkez Bankası'nın son bir ayda çok fazla son bir haftada çok fazla altın aldığı görünmüyor. 630 milyon dolarlık bir azalma var Merkez Bankası'nın altın rezervde. Son bir hafta için konuşuyorum. Geçmişte çok ciddi rakamlar aldı. En son Ocak ayında 58 ton altın ithalatı vardı ki en büyük altın ithalatı toplam İsviçre'nin altın ihracatının %45'iydi galiba. 44'ü veya 45'iydi. Şimdi çok ciddi bir rakam. Bunun hepsini Merkez Bankası almıyor. Piyasalarda alıyor. Şimdi o da var çünkü halkta, vatandaşta yastık altına çok ciddi döviz ve altın gitmeye başlamış. Bu onu gösteriyor. Çünkü Merkez Bankası'nın toplam altın rezervinde bir azalma görünüyor ise ve Türkiye'de 58, 54 ton, 55 ton altın ithal ediyor ise bu altın nereye gidiyor sorarlar. Şimdi bunu gördüğü için Ankara altın ithalatını da bir takım zorlaştırmalar getirdi. Geçen hafta, bir hafta 10 gün evvel bunu gördükleri için. Ama altın ithalatı Türkiye hızla devam ediyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Yani Merkez Bankası neye hazırlık yapıyor? Bunu açıklamıyorlar. Onun yerine döviz mi alsalar daha iyi, altın mı alsalar daha iyi bilemiyorum. Ama her ikisini de topladığın zaman sonuçta ortada eksi bir rezerv var. Bu rezerv çok ağır fatura yazdığı için, ekonominin genelinde bunalım olarak yansıdığı için bana sorarsanız o altın ithalatı, özellikle Merkez Bankası'nın bu kadar altın stoklaması yanlış. Bir kere sen eksi rezervini kurtardığın zaman doların yukarıya doğru basıncını azaltacaksın. Elinde yeteri kadar döviz rezervi olacak. Çünkü son haftada 3,7 milyar dolarlık bir azalma var. Yaklaşık olarak söylüyorum rakamı. 3,6 ve 3,7 milyar dolarlık Merkez Bankası'nın kullanılabilir rezervinin azalma var.
Hı hı.
Bu yanlış. Bu sıkıntı yok. Toplam döviz rezervi 122 milyar dolar. Bundan altını çıkar, swapları düşürdüğün zaman zaten oraya çıkan rakam belli. Eksi 44,7 milyar. Bundan hazinenin varlıklarını çıkardığın zaman eksi 56-57 milyar dolara çıkıyor. Şimdi bunu senin engellemen lazım. Merkez Bankası olarak piyasaya müdahale edecek güçlü bir dövizin olması lazım. Şimdi önümüzdeki dönemde dünya ekonomilerinde bir bunalım olacağı için sen swap yapamayabilirsin.
Swap yapamazsan toplam global döviz rezervinin 122,4 milyar dolarlık döviz rezervinin aşağı gelmeye başlar. O zaman güven sana daha fazla azaldığı zaman artık dövizi tutamazsın. Ki onun da zamanı yakın. Çünkü şu an Amerika bile şu an borçlanma limitlerini artırmaya çalışıyor.
Evet.
Şeyini doldurmuş, borçlanma 31,7 milyar 7 trilyon doları doldurmuş. Ek borçlanma limiti almaya çalışıyor. Böyle bir durumda Amerika'nın bile bu duruma geldiği bir ortamda sen kalkıp da ben daha fazla şununla swap yapacağım, 7 milyar dolar, 10 milyar dolar şunu yapacağım gibi swaplar Türkiye'yi çevirebilecek swaplar değil. Bunda zorlanmaya başlarsın. O zaman ne olur? Global rezervin aşağı doğru gelmeye başlar.
Peki bu yanıtımızdan sonra Volkan Aydoğdu'ya geçelim. Volkan Bey der ki bu deprem hengamesi içinde hasta garantili hastane, yolcu garantili havaalanı, araç garantili yolların ödemeleri yapılıyor mu? Öyleyse artık bizim yöneticilerin insan ırkından nefret eden uzaylılar olduğuna inanacağım diyor Volkan Bey.
Tabii Volkan Bey'in neye inandığını bilemem ama kendi ölçüsünde tepkisinde haklı olabilir. Bunlar ödeniyor. Ödememesi de bir şey söz konusu değil. Çünkü bundan sonuçta bir sözleşmelerin var. Ödenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ha, öteleyebilir misin? Ötelersen bunda faizi binecek. Bir şey fark etmiyor sonuçta. Bunların senin hepsi yasal borçların. Maalesef o zamanki ihaleler yeteri kadar denetlenmediği için Sayıştay raporlarında bunlar görülüyor. Fiyatların 1'e 3, 1'e 4 olduğu ihale bedellerinin. Ve bunların döviz artı bir de Amerikan enflasyonu buna eklediğin zaman abuk subuk rakamlar ortaya çıkıyor. Bir köprü geçişi düşünün, 48 dolar bir köprü geçişi. Bunu çarpın 20'ne 480, 2 ile çarp 480'e 8, 8, 2 kere 8, 16, 960 lira bir köprü geçişi. Bunun akla sığar, mantığa sığar bir tarafı yok. Bunu yaparsan enflasyon patlar abi. Dolayısıyla bunların ödemeleri muhtemelen yapıyorlardı. Bunlar resmileri de açıklanmadı. Hazinenin ödemelerini açıklaması gerekiyor. Burada o rakamlar rahatlıkla görülebilir ama bunları yapıyorlar. Yapmama gibi bir şansları yok. Çünkü müthiş bir borçlanma da yapıyorlar. Yani tek kalemde 31,2 milyar TL borçlanma yaptılar. Çok büyük bir rakam. Tek kalemde yapılan borçlanma, bir günde yapılan borçlanma. Öyle bir borçlanmaya doğru gidiyoruz ki artık Allah yardımcınız olsun diyelim.
Peki. O zaman bugün de böyle noktayı koyalım. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Pazartesi günü biz yine burada olacağız. İzleyicilerimiz de bizimle beraber olurlarsa mutlu oluyoruz. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.